Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan 250 metrekare arsa üzerinde tam müstakil bir villa tanıtacağım. Bilenler bilir, Miraç Emlak İnşaat tarafından yapılmış bir villa. Burayı alan emlak hizmet bedelinden muaf olacak değerli arkadaşlar. Kendi yaptığımız yer. Tabi daha önce de videolarını çektim. Hemen arka tarafında da iki tane yer yapmıştık. Onlar satıldı. Sahiplerine hayırlı olsun. Tabi yeni projelerimiz de var. Bu video vesilesiyle hemen anlatmaya çalışacağım. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde, Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde, Aydın Didim Mersindere Mahallesi'nde yeni başlayacağımız projeler var. Bu video vesilesiyle hemen onlarla ilgili ufak bir bilgilendirme yapacağım. Projeden almak isteyenler yaklaşık %30 avantajlı olacak değerli arkadaşlar. Yani nasıl avantajlı olacak? Ödeme planlı olacak değerli arkadaşlar. Yani bir yıla ödemesi yayılacak, kaporası verilecek, peydapey ödeme yapacak. Yani sıkışmadan, yorulmadan villa sahibi olabilirsiniz. Tabii yaptığımız işi görmeniz açısından şu anda yaptığımız yeri sizlere tanıtıyoruz. Geniş bahçeli, güzel yeşillikler içerisinde arka tarafta bir veranda alanımız var. Aynı zamanda ön tarafta veranda alanımız ve otoparkımız var değerli arkadaşlar. Dış cephesini böyle siyah renk düşündük, turuncu renklerden. Tabi renkler ve zevkler tartışılmaz. İstenilirse, yani burayı isteyen müşterimiz rengi beğenmese rengi de değiştirilir. Gayet güzel bir villadan bahsediyoruz. Yeni projelerimiz de buna benzer yerler olacak. Tabi renkler değişecek. Modern malzemeler çıktı artık. Malzemelerde de değişim olacak. Yani kişi istediği zaman malzemelerini de kendi seçebilir. Yani projeden verdiğimiz yerler kişi isterse showroomlarda malzemenin kodunu alacak. Biz ona istinaden ona göre malzemesini de uygulamasını yapabiliriz. Yani kişi kendi evini kendi yapmış gibi olacak. Çok uzatmayacağım. Bahçe alanını Sinan kardeşim gösterdi. Dış cephesini gösterdi. Şöyle otopark alanına doğru gidelim. Otopark alanımızı da gösterelim. Aynı zamanda değerli arkadaşlar, villamızda komple klimalar mevcut. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemlerimiz mevcut. İstenilirse ankestrayı da hediye ediyoruz değerli arkadaşlar. Şu anda takmadık. Ankestra setini müşterilerimize hediye olarak verebiliyoruz. Gördüğünüz üzere ön tarafta bir demir kapımız var. Otopark alanımız. Bahçe duvarlarımızı yüksek yaptık. Güzel aplik lambalar yerleştirdik. Şimdi fazla zaman tutmadan evimizin içerisine girip sizlere detaylı göstereceğiz. Çelik kapının girişindeyiz değerli arkadaşlar. Diğer villalara benzemiyor. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde çok güzel bir koridor alanımız var. Yani direkt salona girmiyoruz. Zeminlere 90'a 90 porselen seramik döşemesi yaptık. Sinan kardeşimi içeri alacağım. Kapıyı kapatacağım. Daha detaylı anlatmak için. Kapıyı kapattığımızda değerli dostlar, yeni bitti inşaatımız. Buraya bir vestiyer alanımız var. Dolap siparişini verdik. O gelecek. Yani Çelik kapıdan girdiğinizde elbisenizi, ayakkabınızı yer açmak için burada güzel bir yerimiz var. Şimdi salon kısmına giriyoruz. Salon kısmımız gayet ferah, güzel, geniş bir şekilde dizayn edilmiş. L koltuğunuzu bu şekilde atabilirsiniz değerli arkadaşlar. Yani şey yaparken, plan proje yaparken nasıl oturma grubunu kuracağız diye düşündük. Koltuklarımızı buradan alıp ta şu şekile kadar ortaya bir masa, karşı tarafa da televizyon sistemlerimizi kurduk. Bütün kapı ve pencerelerde panjur sistemlerimizi döşedik değerli arkadaşlar. Buraya televizyon ünitesini düşündük gördüğünüz üzere. Tabi alçıpanla nişler falan kullandık. Gayet güzel bir şekilde dizayn ettik. Tabi biz videoya başlarken ön taraftaki veranda alanından bahsetmemiştik. Tabi kadraj da almıyordu. Şöyle sürgülü kapıyı verdiğimizde ön tarafta güzel bir geniş bir alanımız var değerli arkadaşlar. Burada da ne yaptık? Projeye işledik. İstenilirse pergüle atılıp burayı güzel bir kış bahçesi yapabilirsiniz. Videonun içerisinde de söyledim. Şu karşıdaki villalarda biz yaptık. Geçen sene başladık. Bu sene satışını da bitirdik. Alan müşterilerimize tekrardan hayırlı olsun. Dış cephesinde birinci katta siyah granit malzemeler kullandık. Dediğim gibi pergüle atılıp cam balkonla burayı kış bahçesi yapabilirsiniz. Eğer buraya yapılırsa zaten bir sıkıntısı yok. Çünkü projeye işli bir şekilde yapabilirsiniz. Tekrar salona geçiş yaptık. Sinan kardeşim salonu detaylı bir şekilde göstersin. Garantili tabii güzel 12 binlik Regal marka envanter klimamız mevcut. Yani her odamızda klimamız mevcut. Salon kısmı dahil. Evi aldığınızda nasıl klima kuracağım, servisle uğraşmayacaksın. Direkt klimalar mevcut. Tabi kalorifer tesisatları döşedik, çıkışları dışarı verdik. Didim'de doğalgaz olmadığı için ısı pompamızın yeri de dışarıda. Birazdan orayı da göstereceğiz. Ayrı mutfak demiştik değerli arkadaşlar. Şimdi mutfak kısmına geçeceğiz. İki katlı dubleksten bahsediyoruz. 250 metrekare arsa içerisinde tam müstakil, tam bağımsız. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir mutfak alanımız var. Bulaşık makine yerimiz burada. Çekmeceler hemen yan tarafında ve sürgülü penceremiz mevcut. Set üstü ocak, aspiratör yerimiz gayet güzel. Şimdi mutfak kapımızı kapatacağız. Buzdolabı, mikrodalga ve fırın yerini ayrı bir yere koyduk. Burada gördüğünüz üzere fırın yeri, mikrodalga ve buzdolabı alanımız. Mutfaktan da dışarıya çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Tekrar buradan dışarı çıkıp size ısı pompası yerini de göstermek açısından Sinan kardeşimle beraber. Tabi malzemeler var, biraz dağınık, iskanlı, kat mülkiyetli, resmi evraklarında hiçbir problem yok. Isı pompamızı buraya koyacağız değerli dostlar. Tabi fiyatını da hemen söyleyeyim. Bu güzel evimizin fiyatını biraz daha olsa düşürdük değerli arkadaşlar. Daha önce 7 milyon 250 bin lirayken şimdi yeni projelerimiz var. Hızlı bir şekilde satışını yapıp diğer projelerimize devam etmek açısından fiyatında 250 bin TL indirim yaptık. Yani şu anki güncel reel fiyatı 7 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar.
7 milyon Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Zaten dubleks, bahçeli dubleks. Tabi alt katta Sinan kardeşim bu tarafa alacağım. Alt katta da bir tuvalet alanı düşündük. Neden düşündük? Çünkü geniş bahçeye sahip. Hemen şöyle lavabomuz ve Hilton dolabımız mevcut. Burada ihtiyaç üzere tuvalet olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda ebeveyn banyolu büyük geniş bir genel banyoya da sahip. Yukarıya doğru çıkacağız. Siyah Çanakkale siyah dediğimiz mermerlerle basamaklar yapılmış. Sensörlü spot lambalarımız var. Tabi gayet güzel, geniş, ferah odalara sahip değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda inanılmaz güzel bir koridora sahibiz. Tabi cimrilik yapmadık burada. Komple zeminleri de seramik, porselen seramik 60'a 120 mermer görünümlü yaptık. Hemen ilk odamıza geçiyoruz. İlk odamıza geçtiğimizde inanılmaz büyük 22 metrekare bir odaya sahip değerli arkadaşlar. Tavanlarda beyaz led ışıklı, ortadaki avize, ön taraftaki Fransız balkon değerli arkadaşlar. Ve buradan da normal balkona çıkıyoruz. Sinan kardeşimden ricam hemen balkona çıkalım. Eğer zoomlayabilirse gerçekten deniz manzarası hem bahçede hem burada çok iyi bir şekilde duruyor. Klimalar gördüğünüz üzere dış ünitelerini taktık. Karşı tarafta denizi mükemmel bir şekilde görebiliyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Zaten caddeye de cepheyiz görmüş olduğunuz gibi. Hemen şimdi ikinci yatak odamıza geçeceğiz değerli dostlar. Elimizden geldikçe güzel yapmaya çalıştık. Açık renk kullanmaya çalıştık. Şimdi ikinci yatak odasına geldiğimizde yaklaşık 19 metrekare bir yatak odası. Gene sürgülü kapıyla balkona çıkışımız söz konusu. Burada da Fransız balkonumuz söz konusu. Tavanlarda gene led ışıklarımız mevcut. Kristal spot lambalarımız mevcut. Gördüğünüz üzere gayet geniş, gayet ferah bir villadan bahsediyoruz. Fiyat düştü. Fiyatı şu anda güncel fiyatı 7 milyon Türk lirası. Burayı alan müşterimiz emlak hizmet bedelinden muaf olacak değerli arkadaşlar. Direkt firmadan, yani yaptım bize ait olan bir villadan bahsediyoruz. Hemen şöyle genel banyomuza bakalım. Genel banyonun içerisine geldiğimizde 120'ye 120 şeffaf temper camla yapılmış güzel bir duşakabinimiz var. Aynı zamanda geniş bir pencere kullandık burada. Işık ve aydınlatma açısından, havalandırma açısından gerçekten güzel olur. Tuvalet alanı buraya düşündük. Sinan kardeşimi içeri alacağım çünkü banyonun kapısını kapatacağım. Değerli arkadaşlar, burada da gördüğünüz üzere beyaz bir Hilton dolabımız var. Üzerindeki seramik evye ledli bir ayna düşündük buraya. Tabi aynı zamanda çamaşır makinesi yerini buraya dizayn ettik. Termosifon yerimiz de burada düşündük. Geniş bir banyoya sahip. Şimdi üçüncü yatak odasına geçeceğiz değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu. Gene 20 metrekareye tekabül eden bir yer. Vavyen şeklinde düşündük yatak başlarını. İki tane aplik lamba düşündük. Beyaz led ışıklar değerli arkadaşlar. Tabi her odada telefon, televizyon sistemimiz mevcut. Her odada klimamız salona dahil <coughs> Klimalarımız mevcut değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma için burada bir Fransız balkon düşündük. Karşı tarafta yine balkona çıkışımız söz konusu. Advander marka dediğim gibi garantili klimalarımız mevcut değerli arkadaşlar. Ebeveyn banyo demiştim. Çok böyle banyonun üzerinde durmayacağım. Sinan kardeşim hemen banyoyu da sizlere göstersin. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 250 metrekare arsa içerisinde tam müstakil, tam bağımsız 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan full deniz manzaralı lüks bir villa tanıttık sizlere. Miraç Emlak olarak çalışmaya devam edeceğiz. Değerli dostlar, inşaatta yaptığımız için, yani yeni projeler yaptığımız için fiyatımızda güncelleme yaptık. Fiyatımızda yükselişe değil indirime gittik. Daha önce videolarımızı biliyorsunuz, tanıtımını yapmıştık. 7 milyon 250 bin liradan 7 milyon TL'ye düşürdük fiyatımızı. Neden bunu yaptık? Aslında satarsak yerine koyamıyoruz bunu. Aynısını yerine koyamıyoruz çünkü arsa fiyatları burada çok yüksek. Biz de diyoruz ki hani amacımız insanlara hizmet, amacımız insanları ev sahibi yapmak, projeden insanlara yer vermek. Dolayısıyla bu seneden itibaren, yani 2024 projelerimiz yaklaşık 8 tane villa değerli arkadaşlar. 8 tane villa yaptığımız için fiyatımızda güncelleme yaptık. 250 bin TL indirim yaptık. Evimiz iskanlı, kat mülkiyetli, resmi evraklarında hiç problem yok. Hemen taşınabileceğiniz bir yer. Çarşıya, pazara, alışverişlere yürüme mesafesinde, denize 1,5 kilometre mesafede tam bağımsız lüks bir villa tanıttık sizlere. Değerli, değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak bu villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.